Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, tek ses olarak tüm dünyaya ilan ediyoruz dedi. Türkiye'den Birleşmiş Milletler'e acil kodlu çağrı yapıldı. Kıymetli izleyenler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İsrail'in Refah saldırılarını kınayan Meclis Başkanlığı tezkeresi kabul edildi. Tezkerede Birleşmiş Milletler'e acil toplantı çağrısı yapıldı ve İsrail'in saldırılarının bir an önce durdurulması istetti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen Meclis Başkanlığı tezkeresiyle İsrail'in Refah saldırısı kınanırken, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi İsrail'in saldırılarına son verilmesi hususunda acilen toplanarak karar almaya davet edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un imzasını taşıyan İsrail'in Refah katliamlarına karşı bildiri başlıklı tezkere okundu. Uluslararası mahkemelerin tüm kararlarını hiçe saymaktan çekinmeyen, işgalciliği ve zalimliğiyle bilinen Netanyahu yönetimindeki İsrail'in sivil yerleşim alanlarını hedef almayı sürdürdüğü ifade edilen tezkerede, Uluslararası Adalet Divanı'nın operasyonların durdurulması kararına rağmen Siyonistlerin vahşetin tüm dünyanın gözü önünde devam ettiği ifade edildi. Kıymetli izleyenler, tezkerede insanlık cephesi karşısında yalnız kalmaya mahkum İsrail'in Gazze'lilere uyguladığı baskı ve zulüm politikalarının tüm Filistin'i yaşanmaz hale getirdiği ifade edildi. İşgalci İsrail yönetiminin Gazze'lilerin güvenli alan olarak gösterilen Refah'taki çadırlarını dahi yakıcı silahlarla bombalayarak yüzlerce masumun kanına girdiği de tezkerede vurgulandı. Haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.